Bu kadar savaş, Müslüman öldürmüş insanların %10 almaması lazım. %10. %10 fazla.
Fakat Nihat abi şöyle de bir durum var. Bu seçimin sosyolojik sorgulamasını yapmadan 4 ay sonraki bir cumhurbaşkanlığı seçimine birdenbire girmek de sonucu çok etkilemeyecek ama benim şöyle bir tespitim var, bilmem katılır mısınız? Ya aslında AKP bir hayli puan kaybetmişti ama son 4 günde bu özellikle Dışişleri Bakanlığı dinlenme hadisesi.
Tabii o 27 Nisan etkisi yaptı tabii.
Evet, 27 Nisan e-bildirgesi gibi bir 10 puan kazandırdı diye düşünüyorum.
O. Tabii. Tabii onun bir numara o. Bir kendi içinden yaptıkları belli onun. Orada Kemal Kılıçdaroğlu'nun kalkıp ona karşı çıkması lazımdı. Her duyduğu kasede de atladı Kemal Kılıçdaroğlu Bey. Yani bu nedir ya?
Bir de bu dinlemelerin, bu sızdırmaların hiç failleri yakalanmıyor. Ama bir dikkat çekici bir başka şey daha var. Ben Yeni Çağ'da yazmaya gayret ettim. Bu sızdırmalar var. Mesela Oslo sızdırmaları, Oslo müzakerelerinde orada Hakan Fidan var. İmralı'da Hakan Fidan var. Son Dışişleri Bakanlığı.
Ya babacığım Yavuz dediğin doğru.
Evet.
O doğru da olabilir. %90 doğru da olabilir. İnsan aklı buna da yatabilir. Bunlar devleti mevleti ele geçiremeyecekler kardeşim. Bunlar bu kadar büyük organizmaları ele geçiremeyeceklerdi. Bunlar dikkat edin yiyorlar, içiyorlar, hesap vermiyorlar. Ne demek ya Sayıştay'a? Sayıştay gelmiyor meclise ne demek? Yerim içerim hesap vermem diyor. Hukuk dışı zorba. 17 işte İlker Başbuğlar, Engin Alanlar, Hurşit Tolanlar içeride yatarken yok kanundur hukuktu diyorlardı. 17 Aralık'ta dayandı kapılarına savcı. Savcıları sopaladılar, kovdular, bir de sürdüler. Aynı hukuktu. Onlara bize gelirken biz gittik hesabını verdik. Kendisi zorbalıkla savcılar kovdu. Yani hep söylediğim bir şey vardır. İşte bir milli darbe yaptı yani resmen zorbalıkla ayakta tutuyor. Hukuka hesap vermiyor, vermeyeceğini falan söylüyor. Bu mahkemeleri çalıştırmadı. Bu nedir yani? Zorbalıkla orada duruyorlar. Hukuk yok. Şikayetin ciddiye alınmaz. Seni adam yerine koymaz. Sana kafir muamelesi yapar. Seni gazlar. Sayıştay'ını takmaz. Buralara kadar yani bu mekanizmayı bu dünya dışı yaratıklar, bu tuhaf insanlar bir şekilde geçirmeyecekler kardeşim. Yapanlar utansın. O müesserin çok söylediği laf var bizim müesserin. 28 Şubat milli dincileri tasfiye etti.
Evet, yerine Amerikan işbirlikçileri.
Kalktı işbirlikçi İslamcıları, işbirlikçi dincileri falan getirdi diye. Gerçi bu yerli dincileri de gördük. İstanbul'da, Üsküdar'da gitmişler gene AKP'ye oy veriyorlar. Erbakan'ın adamları.
Evet.
Hepsi yalan bunların, hepsi yalan.
Evet, Ankara'da da aynı şeyi yaptılar. Birçok ilde aynı şeyi yaptılar ama bu da birçok şeyi de gösteriyor. Bugün Melih Gökçek Ankara'da gündüz gözüne yine havai fişek attı. Bir dönem Avrupa Birliği'ne giriyoruz diyor.
Ya bu... Ben inanmıyorum kardeşim Ankara'daki oyların, Ankara'daki ne kadar yüksek oy olduğunu, geçen seçimde de öyle, bu seçimde de böyle. Bunlar karambole geliyor.